Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yine bugün yeni seriyle karşınızdayım. New Game diyoruz. Video yazalım. Hatta caps'le yazmayalım. Video. Choose a save room. Normal kalabilir, sıkıntı yok. Adventure, life awesome. Confirm. Bakalım nasıl olacak, neler hissedeceğiz. Sesi biraz fazla gibi ama. Light years away. Bin ışık yılı sonra dünya. Ee, zıfı okuyamadım. Bir dakika, hemen ses ses sesi biraz kısacağım. Tamam. <clears throat> Geldik. Şimdi böyle koşabiliriz. Altta enerjimiz var. Şimdi ha, sahile toplanıyormuş. Gel buraya. Buralar koyacağız herhalde. Gel bakalım. Hop to skill jump sprint. Ama ne yapacağız? Tamam. Aldı. Ki bu ne? Perspective, select tank. Ee, şöyle geçebiliriz değil mi? Benim bir şeyim yok. Şurada şöyle, tamam. Ama gel buraya. Bu ne? E. The lab. Ha, yok. Bakalım, buraya gidemiyoruz. Anladım da buraya. Burada mı daha işimiz var? Ha, buraya koy diyor. Tamam. Buradan gidip slime toplayacağız herhalde. Daha bura açık değil. Nereden gideceğiz acaba? Buradan mı gideceğiz herhalde? Buradan. Aa, buradan da gidilmiyor. Nereden gideceğiz? Buradan. Gel buraya. Bir dakika, gel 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 gel. Tamam, gel. Tamam. Elmalar da var. Elma mı? Meyve. Aha.
Aha. Farklı bir tür. Sen niye şey olmuyorsun? Al bundan yer misin? Allah Allah. Aa elmas. Ee, bir şey yapmam lazım. Dur bakayım şu slime'ları atıp geleyim. Niye yürüme hızı da o kadar yavaş değil. From case'den bir şey geldi. Şöyle bir şey yapsam çıkıyorlar mı? Çıkıyorlarmış. Dur. Sen oraya nasıl gittin be? Aa atladım. Gel buraya. Hadi. Sonra bu Chicago'mu ne yapacağız? Avocado. Keeping chickens. Bu Chicago chicken mı? Kaç yerimiz var? iki yüz elli sekiz elli. Bu şimdi bu burada mı? Bu ne lan? Bu ne bilmiyorum. Nereden gidiliyordu ya? Çok karışık. Bura bizim ev ya. Bak. Hmm. Bunlar para ediyor. Tamam. Buradan mı gidiliyor? Nereden gidiliyordu ya? Oradan gidiliyor, buradan. Ha. Oradan çıkılıyormuş. Slime topluyoruz resmen. Gelsin.
Buradan atlanıyor mu? Bir yerden kuş sesleri geldi ama. Neyse. Neyse devam edelim. Allah hayır hayır hayır. Zümrütleri atıyorum ya. Hep karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Tamam meyve. Alınır meyve. İşte havuç falan. Buradan daha da gidiliyor. Burada bir şey var. Bu ne? Sen çekilmiyorsun değil mi? Sana bunlardan mı yedeceğiz desin? Çıkın slime. Slime yer misin? Sen bunları yiyecek misin şimdi? Al. İnşallah güzel bir ödül verirsin. Ama bir şey vermedi. Lan gel lan o zaman. Aa bir şey de vermedi ya. Boş yere harcadım. Buradan nasıl ben? Buradan. Bu böyle bir yermiş. Te. Bunlar değişik bir şey. Te. Oo. Pink slime'ı atarız. Onlardan daha çok var. Gel sen bu lan. This cave don't search for cave first maybe. That first bilinmiyor. Bilinmeyen bir cave gibi bir şey. Bakalım. Ölüm. Hayır, gel buraya.
Hadi görüşürüz. elli dört canım kaldı ya. Sen de gelmiyorsun değil mi? Hadi bakalım. Bir sürü farklı farklı slime var ha. Şunu da ye bak. Sen bir ödül vereceğine inanıyorum. O yüzden yedirtiyorum. Şunu ye. Aa bak burada bir sürü meyve varmış. Ye şunu. Hepsini yemişler ya. <gasps> Carrot'ım gitti senin yüzünden. Bunlar gitmiyor herhalde. Hızlıca bir gideyim şeye. Sen de alınıyorsun değil mi lan? Bak burada bir sürü şey var. Ödül verdi de yani. Ne bu değil. Şurada. Bir tane de şundan buldum. Şimdi Rock Slime'a buraya atsam bir şey yerler. Deneyelim. Aa, gel buraya. Hen hen gel bakalım. Tavuğuma ne yaptın? Burada benim tavuğum vardı. Gel lan buna. Tavuklar gelin lan. Bak yemeğimi. Hen henler yemek değil. Yapamıyorum da.
Bak ya, kendine şey yapıp kaçıyorlar. Kardeş bir durursan. Neyse ben ödüllerimi alayım. Aa sen hala buradasın, gel bakalım. Yüksekten düşünce hasar almıyor. Ya. Gidin lan. Hen hen verdi bize. Ya carrotları atarım. Hen henleri alırım gel ya. Diğer hen heni yedi bu. Çok sıkıntı ama bunlar her şeyi yiyor. Bir şey bir şey yedi ama. Gel buraya hemen. Al. Hadi bakalım. Oy oy oy. Burada böyle bir şey var. Kaçıramam. Bunlar burada da oluyor zaten. Bunlar da yolda giderken alıyoruz. Aa, yerimiz kalmadı. Hemen üçte kalsın. Hen henlerimi dağıt bırak.
Aç mı kaldı orada yani? Bir de böyle bir şey getirdik. yirmi iki lira. Güzel. Al carrot. Al. Aa, bunlar besleyince geliyor da bunlar da. O zaman carrotlar falan olur. Ee, ah. Oradan gidenler de hen henleri yiyor. <gasps> Yavaş. O yüzden ben buraya hard wall yaptıracağım. Purchase. Gelin lan. Hen henlerimin hepsini yediniz. E abartma, öyle gidiyorlarsa. Ben boşuna mı hen hen yap şey yaptırdım? Buraya yapmak lazımmış ya. Yok böyle bir şey. Ama bak bu tatlı. Aa. Azıcık da buraya. Şuradan evimize mi gidiyoruz sabah olması için? Neye gelmiş? Şey ya. Varsa şey falan mına mına. Hop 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 hop. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle sabah koyalım. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.